Sadece yirmi bir yaşında bir gencin tarihin en güçlü imparatorluklarından birini fethettiğini hayal edin. Fatih Sultan Mehmet işte o gençti. Peki bu kadar genç yaşta nasıl olur da İstanbul gibi bir şehri fethedebilir? Cevap, stratejik zeka ve yenilikçi hamleler. Bugün tarihin en büyük stratejilerinden biri olan Fatih'in aklını, planlarını ve dahiyane hamlelerini inceleyeceğiz.
Fatih Sultan Mehmet, yirmi bir yaşında tahta çıktı ancak çok kısa sürede askeri ve diplomatik becerilerini gösterdi. Osmanlı tarihinin en kritik dönemi olan bu dönemde sadece cesareti değil, planlama yeteneği de öne çıktı. Örneğin İstanbul kuşatması öncesinde. Haliç'i geçmenin yollarını planladı. Topları ve surları aşmanın yöntemlerini inceledi. Deniz ve kara stratejilerini birleştirdi. Burada strateji sadece savaşta değil, lojistik ve teknoloji kullanımında da kendini gösteriyor. Fatih Sultan Mehmet, kendi döneminin teknolojik olanaklarını ustaca kullandı. Bizans surlarını yıkmak için dökümhaneler kurdurdu, devasa toplar yaptırdı. Haliç'e gemileri karadan yürüterek sürpriz bir hamle yaptı. İşte bu sadece cesur bir plan değil, zekice hesaplanmış bir stratejiydi. Fatih, teknolojiyi sadece bir araç olarak değil, stratejisinin merkezine koydu. Fatih Sultan Mehmet'in zekası sadece savaşta değil, diplomasi ve psikolojide de kendini gösterdi. Düşmanı küçümsetmeden onları kendi planına dahil etti. Kuşatma sırasında şehir sakinlerini korkutmadan teslim olmaya ikna etti. Bizans ve komşu devletlerle ilişkilerde tehdit ve ödül dengesi kurarak stratejik avantaj sağladı. Stratejik zeka yalnızca büyük savaşlarda değil, günlük hayatta ve iş dünyasında da uygulanabilir. Fatih'ten çıkarılacak dersler. Yenilikçi düşün, teknolojiyi doğru kullan. Planını detaylandır, riskleri hesapla. Psikoloji ve diplomasiye önem ver. İşte bu yüzden Fatih Sultan Mehmet sadece bir imparator değil, tarihin en büyük stratejilerinden biri olarak anılıyor.
yirmi bir yaşında bir genç, zeka ve stratejiyle imkansızı başardı. Fatih Sultan Mehmet'in mirası sadece Osmanlı tarihini değil, strateji dünyasını da etkiliyor. Tarih bize gösteriyor ki, cesaretin yanında akıl ve planlama olduğunda hiçbir kale yıkılmaz değil, sadece fethedilir.